Katılımcılar, değerli konuşmacı arkadaşlar, Mardin Artuklu Üniversitesi tarafından düzenlenen Yenilenebilir Enerji Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlayacağımız 15. oturum, 21. yüzyılda jeotermal enerjinin hayatımıza getireceği yenilikler başlıklı oturumu açıyorum. Değerli katılımcılar, oturumumuz toplam 4 konuşmacıdan müteşekkil olacak. Toplam süremiz 1 saattir. İlk konuşmayı Cannur Bozkurt hanımefendiye vereceğim. Uluslararası iyi uygulamalar ve mevzuatlar konusunda konuşmasına başlayacak. Cannur Hocam, bir 10-12 dakikalık bir süremiz var. Geç de başladık. Bu süre içerisinde sığdırabilirseniz çok memnun olurum. Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim İrfan Bey. Kısaca kendimden bahsedeyim. Adım Cannur Bozkurt. 20 yıl aşkın süredir enerji sektöründe çalışmaktayım. Bunun son 10 yılı jeotermal sektöründe geçti. 2018'de kurmuş olduğum Armoni Jeotermal Danışmanlık Şirketi'nde proje danışmanlığı hizmeti sunuyorum. Eş zamanlı olarak da Jeotermal Haberler web haber sitesinin editörüyüm. Bugün sayın katılımcılarla uluslararası iyi uygulamalar ve mevzuatlar başlığı altında bilgiler paylaşacağım. Ancak dünyada jeotermal dediğimizde bunu hep üzerinden konuştuğumuz işte elektrik santrali ya da sera ısıtma, gıda kurutma odaklı değil de bunların hayata geçmesi için gerekli olan değer zinciri üzerinden anlatmaya, paylaşmaya çalışacağım. Jeotermal enerji eski çağlardan bu yana hayatımızda bir şekilde değerlendirdiğimiz bir enerji kaynağı. İlk kullanım alanları, yani teknolojinin henüz gelişmemiş olduğu zamanlarda doğal çıkışların değerlendirilmesi yoluyla gerçekleşmiş. Hamamlar, buharda pişirilen yemekler, hatta görece ilkel mekan ısıtmaları bunlara örnek olarak gösterilebilir. Günümüze geldiğimizde ise özellikle enerji geçişi tartışmalarının ve fosil yakıtların yerini ne alacak sorusuna cevap ve bence en güvenilir enerji kaynağı olarak karşımıza çıkıyor jeotermal. Burada jeotermalden tek başına dünyayı kurtaracak bir kaynak olarak söz etmiyorum. Diğer yenilenebilir enerji kaynakları ile hibrit çözümlerde ve kendi içinde oluşturabildiği entegre sistemlerle hava koşullarından bağımsız 7 gün 24 saat enerji sağlayabilecek ve bu sıkça söz ettiğimiz yeşil enerji geçişinde omurga niteliğinde bir kaynak olduğu gerçeğinin altını çizmek istiyorum. Alper Hocam dünyada ve Türkiye'de jeotermal potansiyelin değerlendirilme boyutuna değinecek. Ben bu verilerin paylaşımını burada yinelemeden özetle çeşitli ülkelerin jeotermal mevzuatlarına kısaca değineyim ve öne çıkan iyi uygulamaları sizlerle paylaşayım.
Hemen hemen her ülkede jeotermal kaynakların değerlendirilmesine yönelik bir mevzuat mevcut ve güncel olarak yasa ve yönetmeliklerin iyileştirilmesine yönelik çalışmalar da yapılmakta. Çeşitli finans kuruluşlarının, birliklerin, derneklerin, eğitim kurumlarının da desteklediği projelerle jeotermal kaynağın en uygun hangi mevzuat koşulları altında minimum çevresel etki ile işletebileceğine dair tartışmalar her geçen gün artıyor. Ar-Ge çalışmaları, daha ekonomik çözüm olasılıkları ve risk paylaşım mekanizmaları birçok farklı açılardan aslında jeotermalin geleceği tarihi yazılıyor bir yandan da günümüzde. Bu tarihin kahramanı bu konuda yapıcı ve destekleyici politikalar üreten ve bunun hayata geçişinin takipçisi ülkeler olacak bence. Şimdi kabaca öne çıkan birkaç başlık altında ülkelerin mevzuatlarına göz atacak olursak, karşılaşılan en temel sorunun kaynağın yönetiminde bir merkezi otorite eksikliği olduğu hemen hemen tüm ülkelerde görülüyor. Bu eksiklik jeotermal sektörün tüm değer zincirini olumsuz etkilemekte. Bu konuda farklı bir yapı sergileyen ve her geçen gün bürokrasisini azaltmaya yönelik çalışmalar yapan İzlanda'yı örnek verebilirim. İzlanda'da jeotermal kaynağın değerlendirilmesine yönelik tüm izin, takip, kamu ile iletişim gibi konular tek bir devlet kurumu tarafından yönetilmekte. Gerek yenilikçi teknolojiler, gerekse jeotermalin doğrudan kullanım alanları, elektrik üretimi, entegre uygulamalar, sosyal kabul, Ar-Ge çalışmaları gibi birçok açıdan da İzlanda'nın sektörün öncü ülkelerinden biri olduğunu hatırlatmakta fayda var. Aslında merkezi otorite ihtiyacı ile de bağıntılı bir diğer konu, ülkemizde de özellikle son yıllarda sıkça tanık olduğumuz sosyal kabul konusu. Yapılan bazı uluslararası çalışmalar, toplumlar ya da işletme komşusu bölgelerde yaşayan halk açısından beklenilen en temel eylemi şeffaflık ihtiyacı olarak tanımlamakta. Şeffaflık ile ne kastedildiğini ise jeotermal işletmenin kamuyu ilgilendiren bilgilerine ki buna çevresel etkilerin izlenmesi için gerekli hava, su, toprak, kalite verileri diyebiliriz kabaca. Bu bilgilere kolayca erişim hakkı olarak tanımlayabiliriz. Şirketlerin ticari değer taşıyan verileri hariç, jeotermal işletmenin veri ve bilgilerinin topluma açık olduğu ülkelerde sosyal kabulün yüksek seviyelerde olduğu gözlemleniyor. Yine İzlanda örneği üzerinden ilerleyecek olursak, İzlanda'da özellikle jeotermal işletmelerin çevreye yönelik sürekli düzenli olarak topladıkları tüm verilere halkın erişimi yasa ile tanımlanmış ve zorunlu kılınmış. Bilgiler bir web sitesi aracılığıyla yayınlanıyor ve dileyen herkes bu bilgilere dilediği zaman, dilediği her yerden erişebilmekte. Ayrıca ülkelerde birçok jeotermal işletme, İzlanda'da birçok jeotermal işletme müze niteliğinde halka açık, gezilebilir, restoran ve kafeteryaları var.
Fransa ve İtalya gibi ülkelerde de benzer uygulamalar hayat bulmuş. Böylece hani halk ve kaynak, insan ve kaynak iç içe yaşadığı için daha kabul edilebilir, takip edilebilir bir hale geliyor. Sosyal kabulün bir diğer vazgeçilmez unsuru yine uluslararası deneyimlere dayalı olarak belirtmek isterim ki, toplumu kaynağın nasıl işletileceği konusunda erken proje döneminde bilgilendirmek, gelişmelere ilişkin bilgi akışı sağlamak ve sürdürülebilir sosyal sorumluluk projeleri üretmek. Gerek kamu tarafından gerek bölgedeki yatırımcı tarafından. Yine aslında çok önemli başka bir konuya geçelim hızlıca. Bir jeotermal işletmenin özellikle elektrik üretmesi, mesken ısıtma, soğutma ya da sera ısıtması, gıda kurutması gibi alanlarda faaliyet gösterebilmesi için devlet teşvikleri olmazsa olmaz koşul olarak karşımıza çıkmakta. Peki neden? Çünkü ilk yatırım riski ve maliyeti diğer yenilenebilir enerji kaynakları ile karşılaştırdığımızda jeotermal çok daha yüksek bir seviyeye sahip. Örneğin Fransa'da uygulanan devlet teşvikleriyle sayısı 60'a ulaşan bölgesel ısıtma sisteminin hayata geçişi ve sonuç olarak 1 milyondan fazla insanın ısınma ve sıcak su ihtiyacı karşılanmakta. Bu teşvikler nelerdir diyecek olursak, yatırımcı açısından üretilen enerjinin satın alınmasına dair garanti, vergi teşvikleri, tüketici açısındansa yeşil enerji tüketimi tercihine yönelik teşvikler örnek verilebilir. Hatta bu karbon vergileri teşvikleri de bu başlık altında anılabilir. Jeotermal kaynakları değerlendirmeye yönelik ekipman üreten, geliştiren, yani bu işin sanayisi çerçevesinde de diğer ülkelerde uygulamalara rastlamak mümkün. Örneğin Amerika'da Enerji Bakanlığı Amerikan yapımı jeotermal imalat başlığı altında ödül yarışmaları düzenlemekte. Öneriden üretim sürecine yönelik başlıca 4 aşama için, ki bunların her birinin ortalama 4 ay 5 aylık süreçlerde tamamlanması gerekiyor. Sağlanan hibe tutarı, yarışma kazananına verilen hibe tutarı 3 milyon doların üzerinde olarak belirlenmiş. Burada tabii yine Avrupa'da Avrupa Jeotermal Enerji Konseyi'nin her yıl düzenlediği Ruggero Bertani Avrupa Jeotermal İnovasyon Ödülü'nden de bahsetmeden geçmeyeyim. Teşviklerin yanı sıra başka ne olabilir dediğimizde oluşturulan risk paylaşım mekanizmalarına bakarsak, kaynağın keşfi aşamasında alınan risklerin paylaşımının hem yatırımcının finansmana erişimini kolaylaştırdığını görüyoruz. Özellikle uluslararası finans kuruluşlarının belirlediği hibe teşvik uygulamaları ile ülkelerin pazarlarının güçlenmesine yönelik projelerden bu noktada bahsedebiliriz.
Risk paylaşım mekanizmalarına ek olarak Hollanda'da özellikle var olmasından memnun olunan ve Avrupa
Canur Hocam, 2-3 dakikalık bir zamanımız kaldı. Biraz toparlarsanız kusura bakmayın lütfen. Geç de başladık.
Yer alan sigorta mekanizması ve bunların artmasına yönelik de projeler var. Bu bir üniversite tarafından düzenlenen bir oturum olduğu için o zaman kısaca şundan da bahsedeyim. İnovatif yani teknolojilerin geliştirilmesi yönelik destek ve yatırımlar jeotermal kaynakların değerlendirilme maliyetini düşürmekte. Bu da işletilmesinin piyasa koşullarında daha rahat rekabet edebilir bir konuma taşıyor. Ülkemizde de bu teşviklere çok yakından tanık olduk.